Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere yaklaşık 32 gün sonra Türkiye genel seçimlere gidiyor. Ne yazık ki her zaman olduğu gibi Sivas'ta iktidarın açıkladığı vekil listeleri hayal kırıklığı yarattı. 20 yıl boyunca Sivas'ın kendi evlatlarının yok sayıldığı, genel merkezlerin sadece nüfus cüzdanlarında Sivas yazdığı, bazen de Sivas dahi yazmadığı insanları birinci sıralardan vekil gösterdiği dönemleri yaşadı. Sivaslı büyük bir hoşgörüyle o insanları Sivas anlatmaya çalıştı. Sivas'ın caddesini, sokağını, marketini, lokantasını anlattı. Her seferinde bu seçim çok önemli, listelere takılmayın denilerek Sivas halkı bir şekilde susturuldu. Gelinen noktada Sivas her geçen gün göç veren, ekonomik krizlerle savaşan ve her geçen gün nüfus kaybına uğrayan bir şehir haline geldi. Bu seçim çok önemli.